Birazdan.
Burayı çektim. Burayı da aldım.
Hop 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 hop, adam burada. Al son bir. Ya hop, aldın mı roketin tadını? Abi bir daha var.
Merhabalar arkadaşlar, bu videoma hoş geldiniz. Bu videoda Battle Royale üç oynadık. Oynadığım silahlar K T A M R, Sniper ve M C B Assault Rifle oynadım. Silah meta silah değil fakat kitini taktıktan sonra meta silah kadar güçlü oluyor. Ee, dizilişlerimiz böyle. K T A M R'nin dizilişi de böyle. Bizler oynarken eğlendik. Dilerim sizler de izlerken eğlenirsiniz. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videomu beğenirseniz mutlu edersiniz. Dilerseniz videoya geçelim.
Oho Samet.
Neredeler?
Burada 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 bak, birine buna vurun bir tane. Kırmızıya vurun. Lan beni konuşturuyor.
Tamam onu al. İki down var.
Oo bu kadar. Bana gel. Bana.
Çık yukarı çık.
Ulan götüm. Lan koşmuyor ki çar karakter.
Koş koş. Koş. Gel gel, mayın var.
Armor ver.
Bırak mayına düşecek o.
Armor ver lan.
Gel gel benim yanıma gel. Ya hop, aldın mı roketin tadını? Abi bir daha var, bir, bir baygın daha. Var ya, rokete doymuyorlar.
Lan dürbünsüz silah kullanamıyorum ya.
Oldu bence bak şurada. Solda ha.
Konuştursaydın lan adamlarını.
Allah. Tamam git beni kaldır sen ya.
Karşıda adamlar var. Ay adamı adam indi.
Aa, adam indi. Gidiyorum oraya.
Gel gel.
Thank you.
Gel burada adamı.
Çatıdayım.
Kendime gaz attım ya.
Samet adam. Ma ma.
Oo canı sıfır. Abi aşağıda aşağıda canı sıfır. Ama basmıştır armor. Ayrı ayrı girmeyelim.
Lan neredesin?
Hayır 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 hayır.
Allah belanı vermesin, görmedim. Az siktir ya.
Sen şeye kaldırsana.
Hiç görmedim herifin nerede olduğunu ya.
Alp abi kaldırsana. Sıksın sen kaldır. Bir tane silah varsa versen abi.
Aa yerde lan. Gel neredesin?
Drop in diye drop.
Al.
Hadi hadi hadi, adam gelecek. He ne oldu?
Down o.
Gir, başkası adamı var. Burada adamı. Oynuyor işte.
Adamını kaldırmaya gitti.
Burada adam. İki kişiler.
Lan nasıl ölmedin ya?
Abi sen arkamdasın diye ben gittim ha.
Samet geliyorum, sen de hemen. O mayınlarım nasıl patlamıyor ya? Hele bak bak.
Dur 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 dur.
Mayını gördünüz. Amına, o mayın nasıl patlamıyor, nasıl nasıl?
Üç kişiler burada, dur.
Roba iniyorum. Ya da geleyim mi abi sana? Çatıda biri.
Samet sen nasıl geliyorsun duruyorsun, ben anlamadım ki. Seni kim kaldırıyor lan? E git beni kaldır bari.
Adam kaldırıyor. Kaldıramayız, orada adam var.
Kırmızılıydı lan bence.
Yavrum nereye? Arkadaş geldi. Onu da aldım abi, çatıya in, çatıya in, çatıya in.
Harika beyler.
Çatı adamlar var.
Ee,
Samet olabilir ha.
Mobil markette adamlar var. Ben hemen hızlı çekebilir miyim acaba ya?
Ben bir çatı yapayım da.
İnşallah gelmezler, tek yakalamazlar. Ha bak hala mobildeler.
Basalım.
Basalım basalım.
Hemen bir baygın yapsak var ya, çok güzel olur. Bir baygın var.
Geliyor biri bize doğru.
Hemen bir baygın yapsak diye çok güzel olur diye bir de. <laughs>
Adam şurada. Onu da baydım, o iyi. <laughs>
Wipe oldu ya.
Ölüye sıkıyor, ölüye ölüye lan. Ha, yazıklar olsun ya.
Oğlum boşa duruyorsun bize ya.
Yazıklar olsun. <laughs>
<clears throat>
Hani?
Onlar onlar aşağıda herhalde burada. Onun arkadaşı var.
Yeri nerede bunun?
Mobil market var, attım.
Atmasaydın lan.
Burada içeride olabilir.
Geliyor biri.
Karşıda mı abi? Aldık, helalsin. Çok güzel.
Öldü o.
A F K mı bu? A F K değil. Salağa vurdum. Öyle açıkta kalınır mı?
Ben de bir airstrike alayım bari ya.
Samet şurası bakıyor bak.
Buradalar.
İşaretim bakıyor.
O işaretine nasıl bakalım abi?
Sniper yapıyor. O bize bakıyor ama.
Siz bir numaraya bakın, bir numaraya. Bir down var.
Oraya airstrike attım.
Allah'ım yine lan U A V'ye bastım yanlışlıkla ya. Oo, şu helikoptere bakın.
Kırık. Down. <laughs> Helikopteri de baydım.
Deli ya. Şu evdeler galiba. Yoksa yo, arkada. Şurada, dışarıda dışarıda.
Arkasındaki. Onlar işi zor. Strike attım. Time wipe.
Evet.
Olmadı. Baygın geldi.
Bak şurada bak.
O da baygın.
Onlar şimdi oynayacaklar.
Baygın yine. Çektim.
Şuraya oynadı biri.
Samet biri burada bak. Şurada var adam.
Kırık o.
Karşıya oynamamız lazım.
Hoppala yat aşağı. Ha sen.
Alan ölür o.
Adamlar geldi, adamlar geldi. Adamlar geldi. Şunu.
Var mı?
Air strike, air strike.
Bir kişi daha var, bir kişi daha var.
Air strike diyor. Çıkalım abi buradan. Ha burada burada burada, Allah kahretsin ya.
Ne oldu?
Ah be. O. Abi kapını kapat.
Oğlum silahı al, salak mısın?
Sağdaki ev alanda abi bak. Önündeki ev alanda. Abi adamı var bunun. Dikkat et.
Yo yo, direkt wipe oldu.
Simon var. Hayır. Ah çok güzelsin. Sağ biz drop'a doğru gidiyoruz abi.
Tamam. Solumda.
Abi.
Uuu. Burayı çektim. Burayı da aldım.
Hop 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 adam burada. Al son bir. Son bir son bir son bir.
Armor'dayım.
Ölmeyin.
Lan oyundan çıktım.
Nice be. Bu kadar.
Emini seni.
Oğlum tuşlar birbirine girdi lan, oyundan çıktım yanlışlıkla ana ekrana geldi.
Var ya ben çok iyi oynadım bu arada. Adamları hep arkaladım.
Sancar nerede?
Vallahi hacı ben de arkadan gittim.
Sancar baba. Sancar nerede söyle.
Nice.
Sancar neredesin? Burada mısın Sancar? Bakayım Sancar burada mı? Sancar burada ya.
Adamın kemiğine kemiğine sokarlar mermiyi.
Ya sen sen benim yaptıklarımı görsen var ya. Armor takayım derken anasını satayım tuşlar birbirine girdi. Tamam mı?
O heyecan.
Yanlışlıkla Windows tuşuna basmışım. Ana ekrana geldim.
<laughs>
<laughs>